Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, nineler.
Nineler.
Yeni bir videoya hoş geldiniz.
Babalar bir de.
Bir de babalarmış. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu video yüz bin videomuz olsun.
Olsun.
Artık biz de yüz binlik bir aile olduk değil mi? Zaten büyük bir aileyiz. Böyle izlenimlerimiz güzel çok şükür. Bir sürü takipçim yazıyordu. Onlardan Allah razı olsun. İşte reis ne zaman yüz bin olacaksın? yüz bin olamadın, doksan binde kaldın, şöyle böyle. Dostlar sayılara takılmayın. Biz büyük bir aileyiz.
Aileyiz.
Bugün ailemi anlatacağım size. Mete ile başlayalım. Mete sen kaç yaşındasın?
Dört buçuk.
Dört buçuk. Yiğit?
On.
On.
Ben on bir, on iki.
on bir on iki arasında işte. Metoş'um seni şöyle koyuyorum ben.
Tamam.
Ateşle çok yaklaşma, tamam mı? Bugün ailemle beraber ne yiyeceğiz biliyor musunuz?
Ad- kebap, kuşbaşı.
<laughs> Klasik kebap kuşbaşı. Böyle löp löp size etler aldım. Bir de bana böyle çekimlerde destek veren eşimi göstereyim size.
Şöyle yapacağız bir de.
İşte şu kamerayı alayım ben. Hep soruyorlar. Eşiniz niye çıkmıyor, niye görünmüyor diye. <laughs> Eşim de burada, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim.
Nur vurdu ha yüzüne şuradan bak, şöyle ışık vurdu.
<laughs> Akşam güneşi güzele vururmuş.
Güzele mi vururmuş?
Tabii.
<laughs> Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün et yiyeceğiz. <laughs> Ne yiyeceğiz?
Et yiyeceğiz, ete doyacağız böyle.
Çeşit çeşit, envai çeşit et yiyeceğiz, evet.
Kuşbaşılar, pirzolalar. Metoş da ateşi hazırlıyor. Şöyle ben üstada vereyim kamerayı. Çok teşekkür ederim hayatım. Senin sayende yüz bin olduk.
Rica ederim.
<laughs> Yemek ev videolarımın sağ olsun hepsini eşim çekiyor. Metoş başlayalım. Şimdi kuşbaşı pirzolada ne yapacağız yine? Toz biberle tuz.
Tuz.
Tuz, toz biberle tuz. <laughs> Adanalı adam ne yapar? Karabiber mi koyacağız? Buna gerek yok. Aslında şöyle et o kadar güzel ki buna var ya sadece tuz bile yakışır. Şöyle toz biberini çok az atacağım. Tuzumu attım. Toz biberimi attım. Şöyle çok az. Metoş sen kaybolma yine, tamam mı? Buralarda ol. Metoş şimdi bahçe geniş olunca, bu arada size ben bahçeden bahsedeyim. Adana Salbaş'tayız. Bir altı dönüm zeytinlik kısmet oldu. Ben aynı zamanda e, bisiklet merakım da var. Bu Salbaş civarlarında çok bisiklet sürdük zamanında. Hep derdim şöyle sessiz sakin bir yer burası. Buradan bir tarla bahçe nasip olur mu diye. Oldu. Dur Metoş'cum. üç, üç yıl oldu. üç yıldır. Fehmi'ciğim şuna da sen at tuzların devamını. Heh. üç yıldır arsayı aldık. Ev yaptırmak daha yeni nasip oldu. Ufak tefek eksikleri var evin. Ama ne yapacağız? Yavaş yavaş eksiklerini tamamlayacağız. Şimdi bak Fehmişciğim sana da bir tane şiş vereyim. Yiğit sen de gel. Sen de tak oğlum gel. Gel kuzum gel. Bunlar geleceğin lokmacıları. Bakın şimdi çocuklar şöyle tutuyorsunuz.
Bir tane et. Bak şunlar zaten yağlı parçalar. Böyle kaz başı doğrattım. Etimizi kaz başı böyle ekstradan çok fazla yağ girmeye gerek kalmayacak. Bu yağlar ne çocuklar? Bu yağlar <laughs> şifa.
Kuyruk yağı. Şifa.
Bunlar merhem. Bunu bak geçen gün şurayı bıçakla kestim. Şimdi bak yeni şurayı da bıçakla kestim. Kuyruk yağlarını süre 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 iyi edeceğiz.
İyileşecek.
Bak bunlar iyi gelecek. Oy kuzum böyle. Eti çok küçültmedim çocuklar. Böyle etler tokmak gibi. Kürek gibi bak. Takabildin mi Fehmiş?
Yok ben tamam.
Olacak oğlum, ben de takamıyordum. Yarın bir gün güzel takan sen. Ben inanıyorum sana bak. Şimdi bunları böyle takalım. Pirzolamızı da ızgaraya yerleştireceğiz. Bak et var ya Fehmiş. Pamuk ha. Pamuk gibi lan bak kendi.
Hı hı. Pamuk da bir benimki pamuk. <laughs>
<laughs> Sana sert geliyor. Bak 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 nasıl geçiyor bak ya bak. Hop gitti. Bak. Vallahi kendi kendine geçiyor ya. Parmağımın izi kalıyor ette. Eti çok güzel yerden vermiş. Bu Salbaş'ın kasapları efsane. Efsane işler yapıyorlar. Ee, şimdi bunları dizelim biz. Biraz sonra pişirme faslına geçelim. Tamam mı gençler?
Tamam.
Hadi bakalım. Dostlar. <laughs> Bu da işte. Bu da nacizane benim tablom ya. Bakar mısın şu güzelliğe? Oy kuzum, oy kuzum bak. Bak. Şöyle koyayım bak. Bak kuzuma. Şunlar ilaç oldu ya. Vallahi bak nur iniyor bak, ışık geliyor üzerine bak. İlaç değil mi? Metoş. Bak bak. İlaç değil mi bunlar? Bunlar tablo işte. Bunu yiyen taşı deler tabi. Oy kuzu. Şimdi bak ateş. Şimdi bakın ateşimiz yavaş yavaş burada kendi kendine oldu. Şöyle yayalım. Çok böyle bakın bende ne bir pervane ne bir vantilatör bir şey, hiçbir şey yok. Kendi kendine burada yerlemeyeceğim bile. Et böyle usul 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 pişecek. Heh, sırlarından birisi bu. Nasıl ama? Maşa vallahi iki kilometre menzilli. Niye? Maşayı da uzun uzun alın arkadaşlar. Eliniz yanmasın. Var da bende bak şurada küçüğü var. Elim yanıyordu. Şimdi burada uzaktan böyle kontrol. Oy kuzum. Ateşimiz güzel değil mi? Sakin. Bak elimizi tutamayacağız üzerinde. Oh. Şimdi önce domatesleri, biberleri pişireceğim. Çünkü ateşim biraz daha böyle sakinleşsin o sırada. Bu sırada ben de şu soğan salatasını yapayım. Güzel bir tablacı salatası yapayım bunun yanına. Böyle ekmekli ekmeğe bunun yağlarını alacağım. Bak şu yağlarım var ya bak. Hiçbiri, hiçbiri boşa gitmeyecek. Bak şu yağların hiçbiri boşa gitmeyecek. Bunlar çünkü merhem ya. Ben salatamı başlayayım şöyle. Şuraya koyalım. Oy kuzum. Oy kuzum. Şöyle. Elimizi kaldırmadan.
Bakar mısın güzelliğe ya? Şu sesi, vallahi şu sesi bak, şu tak tak sesi var ya. Bunu kaydettireceğim ben. Akşam yatarken dinlerim ya. Ninni. Ninni. Bu da bildiğin ninni. Bak. Oy kuzum. Allah'a zar gibi oluyor ha. Bak şöyle vuranlar var şöyle. Öyle değil. Şöyle yavaş yavaş. Metoş bunları öğren. Bunları yaz bir kenara, tamam mı? Oy kuzum. Şimdi ben bu salatayı yapayım. Ondan sonra etleri pişirmeye devam edeceğiz. Gülşah gelsene şuraya bak. Bak seslere bak. Fehmiş. Bak konuşmaya başladı. Gelin dinleyin bak ne anlatıyor bak. Bak. Oy kuzum ya. Kurabiye kurabiye ya. Vallahi bak Fehmi kurabiye değil mi bu?
Evet.
Oy kuzum ya. Vallahi ete gerek yok ha. Şu domatese baksana tam artık çıkıyor. Bundan sonra seraların üzeri açılıyor. Bunlar ilaç olacak inşallah. Oy kuzum hadi. Hadi ben salataya devam edeyim. Hadi bakayım. Of, şunu şunu şöyle bir zehrini alayım. Sumağımız yokmuş. Tabii burası mahrumiyet yeri. Hemen sumak bulamıyoruz. Toz biberli yaptım. Böyle de çok efsane olur. Baksana şuna. Hmm. Şimdi bir kısmını şöyle bundan hmm. soğan salatası olarak şöyle ayırayım. Bir kısmını da tablacı yapalım. Oy kuzum. Oy kuzum oy. Vallahi. Merhem merhem. Oy kuzum. Oy kuzum. Oy kuzum. Oy kuzum. Bu yağlar hiç boşa gitmeyecek. Bu yağlar merhem merhem. Bak, şöyle öpüştürelim. Of of of. Hmm. Görüyor musunuz elini? Hmm. Biraz daha pişse şöyle bir dakikası kaldı. Son bir dakika. Of. Of. Tabloya. Vallahi tablo.
Heh. Pirzolalar tamam. Şimdi artık yeme kısmına geçiyoruz. Gençler hadi Fehmi, Yiğit. Gelin oğlum. Metoş. Metoş en güzel ana geldik bak. En güzel ana geldik. Artık mutlu son. Burası mutlu son bak. O yağların oy olsun. Hiçbiri boşa gitmedi. Hiçbiri boşa gitmedi. Size şöyle birer tane kurabiye vereyim mi? Buyurun bakalım birer tane kurabiye. Alttan tutun şişi.
Evet.
Yanmayın. Metoş sana çekiyorum ekmeği.
Tamam.
Şöyle bak Metoş. Bunları böyle gömeceksin. Bu yağlar sakın boşa gitmesin, tamam mı?
Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım gençler. Başlayın. Oh, Metoş'un da hazır. Kuzum şuna bak hele. İşte böyle dişe değer.
Sizler de çok seviyor.
Et kuşbaşı. Bunu kuşbaşından biraz büyük bu. Kazbaşı oluyor. Hatta <laughs> bazıları kazbaşı ne ya de.
Kaz başına eğdir.
Oy yavrum, oy yavrum.
Kaz başına eğdir.
Şunu da alayım.
Şunu söndürün ya.
Bak o yağlar hiç boşa gitmeyecek. Şöyle buraya biriktirelim.
Şundan istiyorum.
Uf, pasta pasta bak. Etin yumuşaklığını şöyle göstereyim bakın size. Elim yanacak ama. Bakın. Ete bak. Vallahi pamuk. Hmm. Hmm. Uf. Bu da hazır. Hadi bakın şimdi ben oturayım. Devam ediyoruz. Dostlar, değerli dostlar, anneler, babalar. İşte bir sevdam var. Bir mesaj vermek istedim aslında videolarda. Çocuklar böyle hamburgerden, pizzadan böyle biraz uzak bir yaşantı. Daha çok böyle özümüz değil mi Fehmi?
Hı hı.
Kebap, çiğ köfte. Ama şunu anlatmayı unuttuk mu acaba ya? Yani her şeyin fazlası zarar.
Zarar.
Kararını yemek lazım. Bak şu lokma değil mi? Bak bu bildiğin lokum. Lokum ama sen bunu her gün yersen, değil mi?
Değil.
Bir sporda, spor da yapmazsan, hayatında herhangi bir hareket olmazsa ne olur bu sefer?
Bir yerden sonra şey oluyor artık.
Bunlar birikir. Ama biriktirmeyeceğiz. Spor da yapacağız değil mi oğlum?
Evet.
Hmm. Vallahi Allah'ım olmayan da versin.
Amin.
Metoş sevdin mi? Güzel olmuş mu?
Güzel.
Hı. Metoş, en sevdiğin yemek hangisi? Doğru söyle.
Doğru söyle.
Ee, düşünüyorum pizza.
Düş. Pizza mı?
Ee,
Şimdi biz <laughs> Ahmet şurada bir fırın var, görüyor musun?
evet.
Sana ben orada bir tane böyle güzel bir pizza yapayım mı?
Evet.
Ama içine böyle gerçek kaşar koyalım.
Evet.
Gerçek güzel bir hamur yapalım.
Sucuk.
Değil mi? Böyle siyez buğdayından da un koyalım, tamam mı?
Ya sucuk.
Sana ben söz veriyorum.
Sucuk.
Heh, sucuğu da ben yapayım.
Tamam.
Ben de sucuk yaparım. Yiyelim. Dostlar, bunlar ilaç
Bir de
Tableti.
tableti diyorum. Niye tablet diyorum? Japonların bir sözü var. Diyor ki ne yersen diyor olsun diyor. Şimdi o düşünsene. Amerikan malı hamburgerler var ya çocuklar, düşünün.
Hı hı.
Hep görüyorsunuz değil mi, insanlar obezleşmiş, kilo almışlar.
Evet.
İşte sebebi hep o hamburgerler, o saçma sapan patates kızartmaları. Ama anneniz yaparsa evde her şeyin
Yararı var yani.
her şeyin yararlısını, güzelini yapar değil mi Toş?
Hı hı.
Anneler taş pişirse bile yiyeceğiz değil mi?
Hı hı.
Yani taşı yemekte zorlanırız.
Babalar da yapar. Taşla biraz zorlanırız da. Babalar da yapar değil mi?
Mesela sen yapıyorsun.
Yani.
Mesela yediğim taş gibiydi.
<laughs> Yedim bir taş gibiydi. Hiç bakayım Metoş şalgam beğenecek mi? Metoş eski gurmelerden. Şimdi bak bir yöntemi var. Siz salatayı pek gö- görmüyorsunuz ha. Salatayı pek yemiyorsunuz bak. Nerede benim çatalım? Şimdi bakın.
Ben yiyorum.
Biraz şu salatadan aldın mı içine bak. Al ekmeği. Sonra şöyle şu pamuk gibi.
Pamuk.
Kuşbaşlara bak, sulara bak, sulara akıyor bak. Bunu da koydun mu içerisine? Hop.
Na na
Gönder. İki dönder. Bir
Bir gönder.
na
Gönder.
gönder.
na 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 na.
Valla. Elon Musk bak buradan sana sesleniyorum. Şunun parfümünü de yap. Parfümünü. Keşke şu kebabın parfümü olsa. Değil mi Yiğit? Üzerimize sıksak böyle.
Ben sıfır.
Deodorantı olsa. Banyodan sonra sıksak değil mi?
Yedim gözüne.
Elon Musk bunu bir an önce çıkarsın. Ancak gidip bitcoin'cilerle uğraşmasın değil mi?
Hı hı.
Ay kuzum bak. Fehmi şundan bir tane alsan şöyle. Al bak böyle bir tane. Bir tane şöyle tut.
Sen de.
Bak şimdi şöyle.
Tabii ben.
Hiç kabuğunu soyma. Direkt gönder. Hmm. Yap Yiğit. Bak. Bu ne biliyor musun? Likopen var bunun içerisinde. Cildine inanılmaz faydalı.
O domates ama.
Ama domates. <laughs> Bir çeksene bak şimdi şalgam. Gerçek şalgam içiyor ya bak. Bıyıklara bak. Allah'ına kurbanım ben senin. Bak. Böyle göndereceğim Fehmiş. Hop.
Yetti. Çok ekmek yemeyin. Ete gömün oğlum, ete vurun, tamam mı?
Tamam.
Değerli dostlar, sayenizde yüz binlik büyük bir aile olduk. İnşallah bir milyonlar da olsun. Allah'ım her şeyden önce ne versin Fehmi biliyor musun?
Hı.
Sağlık versin.
Evet.
Değil mi? Paraymış, pulmuş, malmış, mülkmüş, bunlarla bizim hiçbir işimiz olmadı olmazdı.
Yok.
Yok.
Olmaz değil mi? Para neymiş ya? Oy kuzum benim. Şifayla kalın ama bak ne olur, <laughs> ne olur bu zevklerden mahrum kalmayın bak. Kurabiye ya. Vallahi kurabiye. Oy kuzum. Bak.
Kurabiyelerden burada hep.
Yani. Hadi bakalım görüşürüz.